Kusura bakmayın böyle gece gece rahatsız ettim sizi ama.
Olur mu öyle şey? Allah ne verdiyse yiyoruz işte.
Allah vermiş doğru ama Nurgül de gerçekten çok güzel yapmış.
Afiyet olsun.
Sizin eşiniz ne iş yapıyor Ertan Bey?
Avukat.
Oo maşallah, maşallah. Bu zamanda hem iş hem evlilik çok zor. Boşanmalar da artıyor zaten.
Ya öyle.
Sizinkisi öyle değildir umarım.
Ben artık müsaadenizi istesem.
Ama daha yemeğiniz bitmedi.
Bir yere daha uğramam gerekiyor da ne olur. Kusuruma bakmayın, afiyet olsun.
Ertan Bey, teyzemin kusuruna bakmayın ne olur.
Önemli değil, benim hatam. Belki de hiç gelmemeliydim buraya.
Aslında ben de nasıl davranacağımı bilemedim.
Anlıyorum.
Siz iyi birisiniz. Ben de size elimden geldiğince iyi davranmaya çalışıyorum.
Yani?
Belki beni yanlış anlamış olabilirsiniz. Siz evlisiniz, bir çocuğunuz var. Burada olmamalısınız biliyorsunuz.
Bak Nurgül, biz Merve ile boşanmak üzereyiz. Hatta buraya gelmeden önce o eski tartışmalarımızdan bir tanesini daha yaşadık. Öfkeyle çıktım evden, buraya geldim. Çünkü sen bana iyi geliyorsun. Senin yanında iyi hissediyorum. Nedenini bilmiyorum ama öyle. İyi akşamlar.